Merhaba, ben Bengü. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsü şahane, kendisi nefis bir kek hazırlıyorum. Kekimizi hazırlamak için 4 adet yumurta, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağından 1 parmak eksik sıvı yağı, 2,5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı kakao, 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu ve yarım çay bardağı hindistan cevizi kullanıyoruz. Öncelikle derin bir kasenin içerisine toz şekeri ve oda ısısındaki yumurtaları koyalım. Yumurtalar boza kıvamını alana kadar mikser yardımıyla güzelce çırpalım. Bu aşama kek yapımında çok önemlidir. Yumurtanızın içerisine ne kadar fazla hava hapsederseniz kekiniz de o kadar kabarık olacaktır. Daha sonra yine oda ısısındaki sütü de ilave edelim. Bu şekilde bir miktar çırpalım. Ardından sıvı yağı da ilave ederek çırpmaya devam edelim. Sıvı malzemelerin üzerine unu, kabartma tozunu ve vanilini eleyerek koyalım. Eğer kekinizi hazırlarken unu ve diğer kuru malzemeleri eleyerek sıvı malzemelerin içerisine eklerseniz kekiniz daha iyi kabaracaktır. Ben genellikle tüm keklerimi bu şekilde hazırlarım. Unu eleyerek ekledikten sonra öncelikle mikseri çalıştırmadan malzemeleri bu şekilde karıştıralım. Mikseri hemen çalıştırırsanız un etrafa saçılacaktır. Kek hamurunu iki eşit parçaya bölelim. Bir tanesinin içerisine kakao ve hindistan cevizini ekleyelim, karıştıralım. Bu kek hamurunun içerisine siz dilerseniz zencefil ya da tarçın da ekleyebilirsiniz. Kakao ve hindistan cevizi yerine 2 yemek kaşığı kadar ince dövülmüş ceviz içi ve tarçın da ekleyebilirsiniz. Şimdi kek hamurlarımızı kalıba yerleştirmeye başlayabiliriz. Tereyağıyla iyice yağladığınız kek kalıbının içerisine öncelikle sade kek hamurundan kaşık yardımıyla koyalım. Daha sonra bu katmanın üzerinin tamamını kakao ile kaplayalım.
Şimdi üzerine hazırladığımız diğer kek harcını kaşıkla dökelim. Üzerini yeniden kakao ile kaplayalım. Bu işlemleri kek harçları tamamen bitene kadar tekrar edelim. Bu şekilde hazırladığımız kek piştikten sonra çok güzel bir şekle sahip olacak. Kekimizi 170 dereceye ayarlanmış ve önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 45-50 dakika pişirelim. Kekimiz pişti. Soğuduktan sonra ters çevirerek kalıptan çıkarabiliriz. Dilimlediğimiz kek gördüğünüz gibi hoş bir görüntüye sahip oldu. Yiyen herkesin tarifini sorduğu ve nasıl yaptığınızı öğrenmek istediği çok lezzetli ve yumuşacık kekleriniz olacak. Bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Eğer videolarım hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.